Selamlar, ben Semih. Supercell'in koruduğu bir kart var. Güçlü olduğunu bildikleri halde güçsüzleştirmiyorlar. Ben de o kartın döngü destesini oynayarak Kral turnuvasında 20'ye 1 gidiyorum. O kart Goblin Yıkıcı arkadaşlar. Bugünün maçlarını sağlam geçeceğinin garantisini verebilirim. Çünkü şu anda 20'ye 1 gidiyoruz. Yani birkaç oyuncu arasındayız dünyada şu anda. Ve arkadaşlar destemiz bu 2.9 iksir ortalamalı köstebek Goblin Yıkıcı döngüsü. Gücünü anlatmaya gerek yok. Maçlarda zaten göreceksiniz. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Yok artık. Adamın kraliyet turnuvası dünya birinciliği var. Bol şans diyelim, emojimizi gönderelim. Başlangıç elimizde tomruk olmadığı için böyle ufak hasarlar yedik ama problem yok arkadaşlar. Karşıda topçu olduğu için buz ruhunu şövalyenin arkasına sakladım. Bu adam hangi logbait versiyonunu oynuyor onu öğrenmemiz lazım. Prenses kuleye bir tane vurmasın diye iskelet bıraktım. Kesinlikle değerdi. Aha, çalı var rakipte. Zehir atıp desteği döndürelim. Şimdi çalıdan çıktıklarında şövalye bırakabiliriz. Güzel, bu kart böyle de savunulabiliyor. Bu maçta taktiğimiz şu olsun arkadaşlar. Destemiz hızlı ve tomruğumuz var. Yani fıçıyı çok rahat savunabiliriz. Yan kartlardan, işte köprüden, prensesten, çalı kartından fazla hasar yemezsek bu maçı kopartabiliriz zamanında köstebek atarak. Tesla'yı mecbur dibine bırakacağız. Çünkü görmezden geliyor Tesla'yı. İkimiz de iksirimizi bitirmişken bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Videolara çok az kişi beğeni atıyor. Eğer durdurup bir beğeni atabilirseniz çok mutlu olurum. Çünkü video hareketli olduğu için ben de hatırlatmayı falan unutuyorum. Sürekli taktik düşüneyim, anlatayım derken biraz zor oluyor ama atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet. Önüne şövalye atalım telafi etmek için. Hangisi gerçek fıçı bilinmiyor arkadaşlar. Birkaç yorum görmüştüm üstten giden fıçı gerçektir diye ama araştırdım, öyle bir şey yokmuş. O yüzden de biraz sıkıntıdayız. Ama problem değil, comeback atılır. Bu adamın büyük büyüsü yok. Mecbur tomruk bırakacağız. Şimdi fıçı geliyor. Biliyorsunuz ben evrimin fıçı güçsüz demiştim ama çift taraflı oynanan destelerde güçlü olduğunu söylemiştim. Bu adamın destesi çift taraflı oynanmalı. Arkadan kart bırakabiliriz, roketi falan yok. Hem de köstebekle saldırmak için bize nefes aldırmış oluyor bu kartlar. O zaman ilk hatamız hayırlı olsun. Çok güzel, oradaki prenses sayesinde Crazy'ye de yedirtebiliyoruz.
Bir daha saldıralım köstebekle. Zehir bayağı agresif olacak ama bunu atmak zorundayız çünkü bayağı gerideyiz. Güzel gidiyoruz şu an. Evrimli Tesla çok güzel olacak. Artık köprü hakimiyeti bizim. Çok yüksek kazandık. Hemen evrimli köstebeğe basalım. Zehir de atalım çünkü elinde evrimli iskelet var. Hadi Goblin yıkıcı kuleye vur. Ah be, tam vuruyordu. Yavaş yavaş çevirmeye başladık. Şöyle güzel bir Tesla dikelim. Arkadaşlar çoğu maç böyledir. 1x'te üzülürsünüz, gerideyiz falan dersiniz ama 2x'te 3x'te eşleşme bir anda size döner. O yüzden hiçbir zaman ümidi kaybetmemek lazım. Goblin yıkıcı iskeletleri temizler. Köprüden prenses gelecek. Hadi vaktimiz kalmadı. Oh be, çok yakın maçtı. Böyle başta hasar yiyince bir de karşıdaki oyuncu iyi oyuncu olunca acaba dedim çevirebilecek miyiz? Umarım diğer maçları daha iyi yeneriz. Deste sağlam. Bakalım ne oynuyormuş. Hızlı bir destesi var. O da köstebek oynuyor. Köstebek vs köstebek. Bu maçta ne yapılması lazım biliyor musunuz? Kuleye fazla zehir yedirten, fazla köstebek atan kazanır. Şöyle garanti bir Tesla. Tesla'yı iyice geriden atmaya çalışıyorum çünkü Goblin yıkıcı köprüyü geçsin ki kule onu görsün.
İskeletle bırakalım çünkü bazen goblinlerin bir tanesi gidiyor kuleye vuruyor. Aha, ayva yedik. Yok artık, 7 iksir attı bir anda köprüden. O yüzden hemen saldırdık. Bomba kulesi tek başına adamı kurtardı. Ama adam belki de bunu bilerek zaten bana saldırıyordu. Bu arada ben de basardım orada köprüden büyülü okçuyu, herkes basardı. Ama sonrasında atılan kasırga bence tartışmalı. Bu adam böyle agresif oynuyorsa ileride de bir açık verecektir diye düşünüyorum ama sağlam oyuncular var burada biliyorsunuz. Şövalyeyi terse bıraktım. Çünkü bu adamda büyülü okçu var, aynı yönden oynamak istemiyorum. Zehiri hemen yapıştıralım. Fazla zehir atan, fazla köstebek atan kazanacak demiştim. Şimdi biz sol taraftan büyülü okçu yememeliyiz. O yüzden ona göre savunma kuracağız. Goblin yıkıcı atarsam sonra büyülü okçu atacak. O yüzden önce iskelet atıyoruz. Sonra tomruk bırakıyoruz. Şu an bence taktiksel olarak çok iyi ilerliyoruz. Köstebeği bırakalım. Şövalyesini kullandı diye daha fazla bastım. Of, köstebek çok iyi vurdu. Bu maçı yenmenin sırrı buralardan Tesla atmak. Siz buradan Tesla atınca adam köprüden büyülü okçu atamıyor ve bayağı çıldırıyor. Sık sık köstebekle saldırmaya devam. Biz 4 defa köstebek attık, adam sadece 2 defa attı. Bence eşleşmeyi biz daha iyi oynuyoruz şu an. Güzel, yine köstebekle saldıralım. Üzerine bir de zehir. Başta büyülü okçu yemeseydik köprüden daha iyi olabilirdi her şey bizim için. Maç şu an inanılmaz başa baş. Bir daha köstebek döndürmeye çalışalım. Kartlarımız bayağı birikti, basmaya devam edelim. Aha, Goblin ikinci kuleye vuruyor. İkisi birden vuruyor, mükemmel.
Ve iyi oyundu. Arkadaşlar 22'ye 1 gidiyoruz. Mükemmel bir şey bu ya. Bu adam hakkında hatırladığım tek şey bu adam benim hoşuma gitmeyen bir şey oynuyordu. Ama ne olduğunu bilmiyorum şu an. Tamam, dev mezarlık oynuyormuş. Bu maç var ya inanılmaz zor. Atıcı, Kara Prens illaki bir şey vardır köstebeğe karşı. Bir de sürekli bize büyük büyük ataklar yapacak. Goblin yıkıcı patlayacak, artı bir de zehir orayı temizler. Her an mezarlık gelebilir şu an. Yok artık gecikti. Eğer bu maçı kazanma ihtimalimiz varsa anca şöyledir arkadaşlar. Bir sürü Tesla ordusu yapacağız defansa ve adam öldüremeyecek çünkü büyük büyüsü yok. Anca böyle yeneriz. Şövalyeyi bırakalım. Adam da Kara Prens varmış. Köstebeğin belki de en büyük antisi. Maç boyunca muhtemelen Kara Prens'ini elinde tutacak köstebeğimize anti olmak için. O yüzden bir defa saldırabiliyorken saldırmak istiyorum. Dev atmıyorsa arkadan. Hadi bakalım ne olur köstebeğimiz çok vursun. Bombacı da varmış. Biz ne yapacağız? Zehir de atamıyoruz. Mezarlık için saklamamız lazım zehri. Nefes de almayalım o zaman. Neyse bu maçı yenmenin şansı varsa dediğim gibi Tesla döndürerek. O da anca savunmayı taşıyor yani, hata değil. Şimdi bir kat hissede olduğumuz için iki tane Tesla döndüremeyiz. O yüzden Tesla'mızı dikelim. Ama bu klasik pozisyondan bir kare sağ atacağım arkadaşlar. Dünyanın en iyi oyuncusu bunu sık sık kullanıyor. Eğer dev içten atılmışsa daha iyi oluyor böyle. Zehiri buraya atmak zorundayız ama birazdan mezarlık gelecek. Goblin yıkıcı taşıdı defansı. Goblin yıkıcı bence çok güçlü arkadaşlar. Patlama hasarı garanti var. Hızlı vuruyor, çok vuruyor. Bir anda koşmaya başlıyor. Hani bütün özellikleri bir karta toplamışlar gibi. Bakın az önce 3x'i kazandı durup dururken. İkinci Tesla'yı birazdan döndüreceğiz. Bombacıyı bilerek yiyelim. Sonra iksirimizi köstebeğe dönüştürelim. Hiç saldırmazsak yenemeyiz. Evrimi Tesla'mız olduğu için zehir atmak zorunda değildi oraya. İkinci Tesla geldi. Çok iyi savunma yaptık. Şimdi evrimi köstebeği atmak istiyorum ama önce bir bakacağım ne atacak diye. Tamam, biraz daha defans yapacağız. En doğru zamanda harcamak istiyorum evrimi köstebeğimi. Çok iyi ve kulede patladı.
Adamın mezarlığına zehir attık, ona rağmen kulemizin canı 400-500 azaldı. Videodan sonra sarıp izleyeceğim orayı, ne olduğunu merak ettim. Goblin yıkıcıyı önden basacağım çünkü devi öldürmeye erkenden başlamamız lazım. Çok iyi be, hemen evrim köstebeği bastım. Bu adamın kara prensini çıkartacağı yok. Of, çok iyi vurdu köstebek. Hadi bayağı öne geçtik. Önüne dev gelecek diye zehir bastım. Vay, adam zekice oynadı. Dev atıyormuş gibi fake attı, arkadan çıktı. En iyisi biz bir tane daha test atalım, garanti olsun. Desteği döndürüyorum. Hadi 30 saniye. Oh, var ya, nefesimi tuttum orada. Çok iyi maçtı. 31 canımız kaldı. 23'e 1 gidiyoruz arkadaşlar. Goblin yıkıcı havana karşı çok iyi bir cevap. Ah be. Havan son vuruşunu Goblin yıkıcıya yapar diye düşünmüştüm. Arkadaşlar bir önceki maçta evrimi Tesla'mız kırılacak da mezarlığı temizleyecek diye bekliyordum. Bir saat kırılmayınca mezarlık bayağı kulemize vurdu. Ama güzel maçtı. Şimdi karşı tarafta çete varsa köstebekle saldıramazsınız 2x'e kadar. 2x'e zehirle beraber saldırırsınız. O yüzden zor maç. Bir de iskelet kralı varmış. Köstebekle vurma şansımız yok. Adamın havanını tutmak da biraz kolay değil tabii ki de. O yüzden arkadaşlar yine anti demek istemiyorum ama moralinizi bozmak istemiyorum, öyle durum. Mesela ilk maçta biz antiydik ama bu maçlarda değil. Burada zehir atarsak maçı kaybederiz. Bayağı bir iksir kaybetmiş oluruz. Şöyle geçiştirmeye çalışalım havanı. Bravo be Goblin yıkıcı. Şu zor maçlarda neşe kaynağım ya. Hiç olmayacak yerlerden hasar çıkartıyor. Patlasın diye oraya attım Goblin yıkıcıyı.
Güzel güzel. Kule canlarına baktığımızda hala öndeyiz. Ama şimdi elimde evrimli havan var. En korktuğum kartlardan bir tanesi. Her saniye atabilir. Çeteyi çıkardı, saldırayım diyeceğim ama İskelet Kral var, o yüzden saldıramıyoruz. Evrimli havan bastığında Tesla atacağımız çok bariz, o yüzden atmayı düşünmüyorum. Evet, burada atmamı düşünüyor ama ben şuradan bırakacağım. Goblin yıkıcıyla öldürelim. O da top arabası atabilir, o yüzden şövalye atalım. Çete basabilir, o yüzden bir tomruk. O da biliyordu tomruk atacağımı. Bu adam harbi iyi oynuyor. Zaten kupada falan dünya sıralamasında karşılaşıyorduk. Kapanmadı değil mi Tesla? Oh tamam. Kulemizin canı yavaş yavaş azalıyor. Şu havan zincirinden çıksak, şu döngüden bir çıksak aslında bir şeyler yapabiliriz. Adam sürekli destesini döndürüp havan dikiyor. Elimden çıkardı sonunda İskelet Kralı. Tesla'mız oradayken havan dikemez. Hemen saldırıyoruz. Yine çete için bir tomruk atacağım. Zehiri bırakalım. Agresif bir zehirde, o yüzden saldırmaya kalkacak. Hemen Tesla dikiyorum. Mükemmel. Hadi sınırları zorluyoruz şu anda. Evrimin köstebeği güzel bir zamanda atarsak belki çevirebiliriz tekrardan. Rakibin bombacısının köstebek artı tomruk hasarıyla öldürelim. Bir de goblin yıkıcıyla basalım. İskelet kral atacak çünkü. Aha çok güzel vurduk sola. Kazanma şansımız var şu an.
Hadi 10 saniye. Oh be, çok güzel maçtı. Bu videodaki çoğu maç çok güzeldi arkadaşlar. Yani taktiğe doyduk, yakın maçlardı. Şimdi size 24'e 1 gittiğimizi göstereyim. Evet, bugün Supercell'in koruduğu kart Goblin Yıkıcı'yla 24'e 1 gitmeyi başardık. Baya başarılı bir videoydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Her gün 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.